Arkadaşlar, bugün tabii ki de Skywars oynayacağız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tabii ki de buradan like atabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Sizi seviyorum ve videoya geçelim. Şöyle yukarıya çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Sunuculardan katılıp hemen girdim. Neler çıktı? Yani burada amacımız ölmemek. Ölürsek bir daha doğamıyoruz. Maç bitiyor. Ve onları öldüreceğiz. Hangi bayrak? Biz sarı takımız. Hepimiz de en iyi zırhçılık yapmayı güzel bir şekilde. Hop, tamam, canım gitmedi. O güzel, bayağı iyi. Elmas pantolon falan geldi. Tamam. Yayımız da var. Kim bana aç? Oklarını alalım. Tavuk çıkarsa abone like atmayı unutmayın. Çıkmadı. Bir kedi varmış, ona kadar sayarmış. Abone olmayanları pataklarmış. Eğer abone olmazsanız ge- gecenin üçünde sizin odanıza girer, sonra tost makinesine koyar, sonra sizi çamaşır makinesine koyar. <sighs> Nefesim kesildi. Evet arkadaşlar, geçtik. Şu an buraya girdim. İçeride sandık var. İçeride sandık var. Olamaz, az önce adam geldi beni öldürdü. Allah kahretsin. Oyuna tekrar girdim arkadaşlar. Adam da yine beni öldürdü. Öldürdüğü için üzgünüm. Hemen şuradaki sandığı alacağım. Görmeyenler için. Hadi hızlı ol. Videoyu başlayacağım diye öldüm ya. Kılıç falan çıkarttı. Güzel göğüslük falan çıktı. Aşağıda sandık vardır. Evet. Doğru o. Yay, ok falan geldi. Bayağı iyi. Şurada büyü şişesinden biraz seviye atlayalım. Nerede? Ha. Evet. Ve basalım. Ne oluyor oyuna? Ha. Şey, buradaki arkadaşlar şeyler kırıldığında adam geldi. Adam geldi. Altın elma yiyelim mi? Önce altın elma altınla yapılıyordu ya. Aga be gençlik. Basalım basalım. Adam gelmiş olabilir. Bas çabuk.
Önüme adam. Bak ne dedim? Ben ne dedim? Adam. Allah kahretsin. Oyuna tekrar girdik arkadaşlar. Sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Onu birazdan ben geberteceğim. Onları birazdan ben geberteceğim. Evet. Ne geliyor lan? İnşallah güzel bir şey. Güzel. İdare eder ya. Yani falan geldi. Giydik güzelce. Ne çıkıyor? Oğlum insan bari kılıç falan koyar ya. Sonucu Allah seni belanı. Kazma var. Aa. Önceki oyunda elmas falan kazı, kazıp yapabilirdik. Şuradakini görmedim ben. İdare eder. Arkadan vuruyor. Allah kahretsin, arkadan vuruyor. Arkadan vuruyor. Yeter lan. Artık Prime manga geldi. Ben niye her dakika her videoyu başlattım? Ama ben videoyu başlatmadan önce çok iyi, efsane oynuyorum. Video geliyorum. Sıçıyorum altına ya. Adamlar hemen gelmedi. Hadi lan. İki sandık. Aha. Şuradan demir demir kıralım. Bakın bu. Aha doğru. Ocak var mı ocak? Ocak yok. Maden ocağı. Tamam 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 tamam. Kır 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 kır. Şuradan gel kendimize eşyalar yapalım. Eşyalar. Lan lan. Kömür de kıralım, evet. Kömür kömür kır. Güzel olmasını bekliyoruz. Burada kendimize basalım bir. Haydi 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 ring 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 ring. Adam gelmesin de kapatayım. Şöyle yapalım. Oldu, evet oldu. Şimdi çubuk yapacağız.
Lan olsana. Ha. Evet, artık demir kılıcımız var. Taş kılıçtan iyidir. Ve artık çıkmamız gerekiyor. Kır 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 lan kırıl. Ha. Az kalsa düşecek gibi geldi bana. Tamam, şurada bir tane yol var. Çok korkuyorum. Evet, evet, gidiyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz. Yayımız var mı? Bizim yok. Gel abi. Lan Allah belanı. Benden bu kadar gençler. Video bitti. Video bitti, bitti, video bitti, video. Deli ettiler beni. Hedefim yüz abone olmak. Bana yardımcı olursanız sevinirim. İnşallah yardımcı olursunuz. elli abone olduk. Alkışlıyoruz. elliden fazla olduk.